Değerli LÖSEV bağışçıları, öncelikle 2024 yılında vakfımıza yapmış olduğunuz vekaleten adak kurbanı bağışlarınız için tüm çocuklarımız ve ailelerimiz adına sizlere teşekkür ediyor ve iyi bayramlar diliyoruz. Bugün Sözcü gazetesinde görüldüğü gibi 15 Haziran 2024 Arife Günü vakfımıza vekaleten adak bağışlarını yapmış hayırsever bağışçılarımızın adak kurbanlarının kesimlerini dini usullere uygun olarak noter huzurunda veteriner hekim, din görevlisi eşliğinde gerçekleştirmek üzere Bursa ili Yıldırım 16 Ettat Et Entegre Tesislerinde hazır bulunmaktayız. Ben LÖSEV gözlemci personeli Orcan Akkıran. Bu tesiste yalnızca LÖSEV'e vekaleten adak bağışlarını yapmış hayırsever bağışçılarımızın adak kurbanları kesilmektedir. Büyükbaş kurbanlık hayvanlar 2 yaşını doldurmuş, sağlıklı, 300 kilogramın üzerinde canlı ağırlığı olan ve kulak kupeleri mevcut, dinen kurban edilmeye uygun hayvanlardır. Noter, veteriner hekim, din görevlisi, firma yetkilileriyle gözlemci personeli vekaleten adam kesimleri süresince kesimlere eşlik ederek bağışçılarımızın isimlerini tek tek okuyarak vekaletlerini yerine getireceklerdir. Kesimlere eşlik edecek kesim heyetini tanıyalım.
Kesser 1. Noter Başkatibi Ercan Armağan.
Ramiz Niyazioğlu, veteriner hekim.
Din görevlisi Necati Özdemir.
Firma yetkilisi Ömer Tamboğa.
Kenan Ortaç, Etat personeli. Kasap.
LÖSEV gözlemci personeli Fettah Ay.
LÖSEV gözlemci personeli Oğuzhan Özgür.
Şimdi vekaletimizi verelim. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı LÖSEV'e 2024 yılı vekaleten adak bağışını yapan kesimler esnasında isimlerini tek tek okuyacağımız hayırsever bağışçılarımızın vekaletini veriyorum.
Aldım, Allah kabul etsin.
Vekaletini veriyorum.
Aldım, Allah kabul etsin.
Vekaletini veriyorum.
Aldım, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Hocam duamızı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'taynakel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaneke vel ebter. Ya Rabbel alemin, senin rızan için burada toplandık. LÖSEV Vakfı'na vekalet yoluyla kurban kestirmek isteyen kardeşlerimizin kurbanlarını kesmek için burada toplandık. Hayır yapan kardeşlerimizin her ne niyetle yaptıysa niyetlerini kabul eyle. Hasta olan çocuklarımıza da acil şifalar nasip eyle. Allahümme inna neselüke temamen ni'meh ve devamel afiye ve hüsnel hatime bi hürmetil Fatiha. Allah kabul eylesin inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.